Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Altı köy daha Ermeni işgalinden kurtarıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Fuzuli Cebrail ve Hocavend kentlerinde altı köyün daha Ermenistan işgalinden kurtarıldığını açıkladı. Öte yandan Ermenistan ordusunun Terter'deki bir mezarlığa düzenlediği saldırı sonucu üç sivil vefat etti, beş sivil de yaralandı. Konuya ilişkin açıklamayı Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev Twitter hesabından yaptı. Ermenistan'ın Terter'deki bir mezarlığı kasıtlı olarak hedef aldığını belirten Hacıyev, burada üç sivilin öldüğünü, beş sivilin de yaralandığını kaydetti. Hacıyev, Ermenistan'ın insani ateşkesin arkasına gizlenerek terör politikası yürüttüğünü, Azerbaycan'ın ise sivilleri koruma hakkını saklı tuttuğunu ifade etti. Dışişleri Bakanlığı da saldırıya sert tepki gösterdi. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Ermenistan'ın Azerbaycan'ın sivil yerleşim bölgelerine yönelik olarak devam eden saldırılarını şiddetle kınıyoruz. Ermenistan'ın son olarak bugün Terter'e saldırısı sonucunda bir mezarlıkta düzenlenen cenaze töreninde bulunan sivil halktan üç kişi hayatını kaybetmiş, beş kişi de yaralanmıştır. Ermenistan esirlerin ve cenazelerin değişimi için on Ekim'de ilan edilen insani ateşkesi hiçe saymaya devam etmektedir. İnsanlıktan nasibini almayanlar Azerbaycanlı kardeşlerimizin cenazelerini dahi defnetmesine izin vermemektedir. Bu son saldırıyla Ermenistan, insani değerlerle bağdaşmayan hukuk tanımaz yüzünü tüm dünyaya bir kez daha göstermiştir. Türkiye'nin can Azerbaycan'ın kahraman halkıyla dayanışması daimi ve tamdır denildi. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.